Merhaba, kanalımızın saygıdeğer izleyicileri. Bugün sizlerle ralli tarihinin en kötü 8 kazasını inceleyeceğiz. Bu videoda direksiyon başında hayatını kaybeden pilotları ve co-pilotları anarken, ralli tarihinin ne kadar tehlikeli bir serüven olduğuna da şahit olacaksınız. İyi seyirler. 1. Attilio Bettega. Tarih 2 Mayıs 1985. Araç Lancia Rally 307. Kaza yeri Zerubia köyü yakınlarındaki dağlık virajlı etap. Rally, Tour de Corse, Fransa. Attilio Bettega, 1985 yılında Lancia takımının umut vadeden pilotlarından biriydi. Tour de Corse, Korsika Rallisi, dar, uçurum kenarında geçen virajlarıyla bilinen ve asfalt zeminiyle sürücülerin en çok zorlandığı yarışlardan biriydi. Kaza, yarışın dördüncü etabında gerçekleşti. Bettega'nın kullandığı arka itişli Lancia 307 virajı yüksek hızla dönerken kontrolden çıktı. Araç yol kenarındaki bariyerleri aşarak ağaçlık bir yamaca çarptı. Çarpmanın etkisiyle aracın sağ tarafı tamamen yok oldu. Bettega direksiyonun başında anında yaşamını yitirdi. Ancak şaşırtıcı şekilde yanında oturan co-pilot Mauricio Perissinot sadece küçük yaralarla kurtuldu. Çünkü çarpma noktası sürücü tarafına denk gelmişti. 2. Henri Toivonen ve Sergio Cresto. Tarih 2 Mayıs 1986. Araç Lancia Delta S4. Yer Kort yakınlarındaki dağlık etap. Rally Tour de Corse, Fransa. Henri Toivonen dönemin en yetenekli ve hızlı ralli pilotlarından biriydi. Henüz 29 yaşındaydı ve çok genç yaşta Dünya Ralli Şampiyonası'nda liderdi. 1986 Tour de Corse rallisinde açık ara öndeydi. Kimse onun hızına yetişemiyordu. 2 Mayıs 1986'da, yani Attilio Bettega'nın kazasından tam bir yıl sonra Corte yakınlarındaki 18. etapta Lancia Delta S4 ile yarışırken araç aniden kontrolden çıktı. Yolun kenarında hiçbir bariyer yoktu. Araç yaklaşık 200 metrelik bir uçurumdan aşağı yuvarlandı. Ancak en korkunç an çarpma değildi. Aracın benziniyle çalışan turbo sisteminden sızan yakıt çarpma sırasında alev aldı ve Delta 4 anında alev topuna dönüştü. Henri Toivonen ve Sergio Cresto kazadan saniyeler sonra tamamen yanarak hayatlarını kaybetti. Araçtan geriye neredeyse hiçbir şey kalmadı. 3. Michael Park. Tarih 18 Eylül 2005. Araç Peugeot 307 WRC. Yer Rehola Ormanı, Güney Galler. Rally, Dünya Ralli Şampiyonası, Wales Rally GB.
Michael Park, İngiliz ralli co-pilotlarından en tecrübelilerindendi ve Estonyalı sürücü Marko Martin ile birlikte Peugeot takımında yarışıyordu. 2005 sezonunun Galler ayağında ikili 15. etapta yüksek hızla ilerlerken bir virajı alamayıp kayarak ormanlık alanda bir ağaca çarptı. Çarpma doğrudan co-pilot koltuğuna isabet etti. Marko Martin kazadan hafif sıyrıklarla kurtulurken Michael Park çarpmanın şiddetiyle olay yerinde yaşamını yitirdi. Kazanın ardından etap hemen iptal edildi ve ralliye ara verildi. Ertesi gün organizasyon yetkilileri 16. etapla birlikte tüm yarışı iptal etti. Bu, dünya ralli tarihinde çok nadir görülen bir karardı. 4. Joaquim Santos. Tarih
3 Mart 1986.
Araç Ford RS200. Yer Sintra, Portekiz. Yarış Dünya Ralli Şampiyonası Rally de Portugal.
1986. yılı.
Dünya Ralli Şampiyonası için en karanlık yıllardan biri olarak kabul edilir. O yılın Portekiz ayağında Portekizli sürücü Joaquim Santos, Ford RS200 aracıyla ilk etapta mücadele ediyordu. Ancak Portekiz Rallisi'nin en dikkat çekici özelliği seyircilerin kontrolsüz bir şekilde yolun hemen kenarında, hatta bazen pistin üzerinde bulunmasıydı. Binlerce kişi virajlarda araçlara çok yakın duruyordu. Santos yüksek hızla bir viraja girdiği sırada kalabalığın kontrolsüz şekilde yaklaştığını gördü. Aracı yolun dışına savruldu ve doğrudan seyircilerin arasına daldı. 3 genç seyirci olay yerinde hayatını kaybetti. 30'dan fazla kişi ciddi şekilde yaralandı. 5. Dai Roberts. Tarih 24 Mayıs 2025. Araç Hyundai i20 N Rally 2. Yer Edrom Mains, D4106 yolu, Dans yakınları, İskoçya, Scottish Borders. Dai Roberts, James Williams ile birlikte Hyundai i20 N Rally 2 aracıyla yarışıyordu. İkili günün ikinci etabı olan Edrom'da, yani etap 8'de yarışırken araç kontrolden çıkıp büyük bir beton yapıya çarptı. Olay yerine gelen acil sağlık ekiplerinin tüm müdahalelerine rağmen Dai Roberts olay yerinde hayatını kaybetti. James Williams ise ciddi ancak hayati tehlikesi olmayan yaralarla Edinburgh Royal Infirmary Hastanesi'ne kaldırıldı ve birkaç gün sonra taburcu oldu.
6. Gareth Roberts. Tarih 16 Haziran 2012. Araç Peugeot 207 S2000. Yer Sicilya, İtalya. Rally Targa Florio Rally. IRC Intercontinental Rally Challenge. Bir önceki kazada bahsettiğimiz Dai Roberts'ın kardeşi Gareth Roberts. Olay yarışın 8. özel etabında gerçekleşti. Araç yüksek hızla bir bariyere çarptı, ardından savrularak sağ taraftan çok sert bir şekilde metal korkuluğa çarptı. Çarpmanın şiddeti nedeniyle sağ koltukta oturan Gareth Roberts olay yerinde hayatını kaybetti. Pilot Craig Breen kazadan sağ kurtuldu ancak ciddi şekilde sarsıldı. Araçta yer alan koruma sistemleri ve Rally Security standartları olmasına rağmen çarpma noktası doğrudan co-pilotun konumuna isabet ettiği için trajedi kaçınılmaz oldu. 7. Lars Erik Thorpe, Bertil Rene Renheldfelt. Tarih 23 Ocak 1989. Yer Fransa, Rhône Alps bölgesindeki Château Saint-Michel de Boulogne yakınları. 1989 Rally Monte Carlo, WRC'nin takviminin ilk yarışıydı ve zorlu kış koşullarıyla biliniyordu. Lars Erik Thorpe ve Bertil Rene Renheldfelt yarışta aktif olarak yer almıyorlardı. Ancak İsveçli pilot Fredrik Skohag'a yardımcı olmak amacıyla ön keşif yani recce yapıyorlardı. Bir ara dinlenme sırasında yarışın 5. özel etabını izlemek için Château Saint-Michel de Boulogne'un yakınlarına gittiler. Bu sırada Lancia'nın fabrika pilotu Alexi Fiori'nin kullandığı Lancia Delta Integrale 8 yaklaşık 145 km bölü saatlik hızla bir tepeyi geçtikten sonra kontrolünü kaybetti. Araç yoldan çıkarak yaklaşık 100 metrelik bir uçuruma yuvarlandı ve Thorpe ve Renheldfeld'in bulunduğu alana çarptı. Her iki İsveçli de olay yerinde hayatını kaybetti. Fiori ve co-pilotu Luigi Pirollo ise kazada yara almadılar. 8. Elmer Symons. Tarih 9 Ocak 2007. Araç KTM 660 R. Yer Fas'ta El Rashidi ile Ouarzazate arasındaki 4. etap. Rally 2007 Dakar Rallisi.
Elmer Symons, Güney Afrikalı deneyimli bir off-road yarışçısıydı. 1996'dan itibaren enduro yarışlarına katılmış ve 2003 yılında Amerika Birleşik Devletleri'ne taşınarak orada da yarış kariyerine devam etmiştir.
2005 ve 2006 yıllarında Dakar Rallisi'ne destek mekanik ekibi olarak katılmıştı. 2007 yılı onun ilk kez yarışçı olarak katıldığı Dakar Rallisi'ydi. 9 Ocak 2007 tarihinde gerçekleşen 4. etapta Er Raşidiya ile Ouarzazate arasındaki zorlu çöl arazisinde yarışıyordu. Symons, etapta 142 kilometreyi geride bırakmıştı. KTM 660R motosikletiyle ilerlerken Rippling Sand olarak bilinen tehlikeli bir sektörde kaza yaptı. Bu tür kum yapıları sürücüler için büyük risk oluşturur ve kazaların başlıca nedenlerinden biridir. Kaza sonrası organizatörler tarafından gönderilen helikopter, olay yerine 8 dakika içinde ulaşmasına rağmen Symons'ın hayatını kaybettiğini bildirdi.
Ralli, adrenalin ve tehlikenin el ele verdiği bir spordur. Bu videoda andığımız kahramanlar, bu spora tutkularını koyan, canlarıyla bedel ödeyen isimlerdi. Eğer videomuzu beğendiyseniz, abone olmayı, yorum yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz bizim için çok önemli. Sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.